Sakız çiğnemek beyne dört açıdan fayda gösteriyor. Evet, kimileri sakızı çok severken kimileri ise yanında çiğnenmesinden bile nefret ediyor. Ama size bilimsel yollarla sakız çiğnemenin dört önemli faydasından bahsedeceğim. İlk sıradaki faydası sakız çiğnemenin beyne giden kan akımını yüzde yirmi beş oranında arttırması. Böylece beyne giden oksijen ve glukoz miktarı artarken beyin performansı olumlu etki gösteriyor. İkinci sıradaki faydası ise bilişsel yorgunluğu azaltması. Böylece dikkati arttırarak daha uzun odaklanmaya yardımcı oluyor. Üçüncü sıradaki faydası ise uzun süreli hafızayı güçlendirmesi. Sakız çiğnemek hipokampal aktiviteyi arttırarak uzun süreli dikkati ve uzun süreli hafızayı etkinleştiriyor. Dördüncü sıradaki faydası ise stresi azaltması. Sakız çiğnemek kortizol seviyesini düşürerek bizim stresle başa çıkmamızda önemli bir yardımcı oluyor. Bu videoda sizler için sakız çiğnemenin beyne dört pozitif katkısından bahsettim. O yüzden eğer çiğneyen tarafta değilseniz bile lütfen başkalarının çiğnemesinden nefret duymayalım.